Bu hafta oynanacak Beşiktaş Trabzonspor maçını konuşacağız. Bu arada deplasman seyircisi de tribüne alınmayacakmış. Onun da bilgisini verelim.
İki takım teknik direktörü de sorgulanıyor. Ama Trabzonspor açısından eğer skor alamazlarsa bu sorgulamanın ötesine gideceğini düşündüğüm bir maç Trabzonspor tarafında.
Yani Beşiktaş tarafında kötü gidişe dur diyemiyor takım yani ve bir beklenti var.
Evet.
Taraftar özellikle transfer bekliyor bu dönemde. Şimdi onunla ilgili de bir gelişme yaşanmayınca bir de yönetimden de çok böyle bir biz de çok görmüyoruz açıklama vesaire.
Ben orayı çok iyi idare ettiklerini düşünmüyorum yani iletişim olarak. Beşiktaş yönetimine yapılan eleştirileri ben de okuyorum, taraftarları tarafından izliyorum, gazetecilerin, yorumcuların yaptıklarını da izliyorum. Yani çok acımasızca da eleştirildiğini de düşünüyorum Beşiktaş yönetiminin. Yani çok kısa bir süre, o sürenin içerisinde evet kaynak bulmalısınız, o kaynağı yaratacak çalışmaları daha erken yapmalısınız. Bu eleştirilerde haklı herkes. Fakat Beşiktaş'ın bütün enerjisini harcaması gereken bir transfer dönemi değil. İçinde bulunduğu durumdan dolayı Fenerbahçe Galatasaray'dan işte 24 puan geriye düşmüş takım görüntüsünden dolayı eleştiriler artıyor. Bunu anlayabiliyorum ama iç sahada oynaması biraz daha görece olarak kadrosunun, yani orada orta sahada eksik oyuncular vesaire var ama kadrosunun Trabzonspor'a göre alternatifli olması veya oynayan oyuncuların daha skor üretebilecek durumda olması bence Beşiktaş'ı bir adım öne geçiriyor. Teknik oynamayacak.
Salih Uçan ve Aboubakar bu arada. Evet.
Bence Aboubakar da mesela kadro dışı bırakıldı vesaire, o konunun gözden geçirmesi gereken bir durum olduğunu düşünüyorum. Yani Aboubakar zaten sakat artık, hani ne kadar belli bir sürede oynayamayacak ama Aboubakar'ın kadro dışı bırakıldıktan sonra artısı ne oldu mesela?
Hı hı.
Beşiktaş'ın hücum hattında yani şöyle olabilirdi. Aboubakar kadronun içerisinde kalıp rotasyondan sonradan giren oyuncuya dönüşebilirdi. Enerjisi 90 dakikayı tamamlayabilecek bir oyuncu değil artık.
Siyah beyazlılar, kötü gidişatı durdurmak adına, savunma hattını güçlendirmek için arayışlarını dört koldan sürdürüyor. Bugüne kadar birçok isimle görüşen Beşiktaş yönetimi, imza aşamasına getirdiği, Valencia'dan 33 yaşındaki Paulista'yı, son anda Atletico Madrid'e kaptırdı. Diğer bir oyuncu Jamal Lascelles ile, 3,5 senelik prensip anlaşmasına varılsa da, kulübü Newcastle United'ın, 5 milyon euro bonservis bedelinde ısrar etmesi nedeniyle, görüşmeler askıya alındı. Stoper mevkii için öne çıkan son isim ise Joe Worrall oldu. İngiliz basınında yer alan habere göre siyah beyazlılar, Nottingham Forest forması giyen Joe Worrall için harekete geçti. Beşiktaş'ın, 27 yaşındaki tecrübeli stoper için, İngiliz kulübüne resmi teklifte bulunduğu belirtildi. İngiltere'de transfer dönemi bugün sona ereceği için yönetim, Worrall'ın son durumu netleştikten sonra yıldız stoper için Premier Lig ekibine, satın alma opsiyonlu kiralama teklifini yineleyecek. Öte yandan Kara Kartal, sezon başında transfer edilen bir futbolcusuyla daha yollarını ayırmak için harekete geçti. Beşiktaş yönetimi, senelik 2,5 milyon euro ücret alan Ante Rebic'in, 2025'te bitecek olan sözleşmesini, karşılıklı anlaşarak feshetmek istiyor.
Ancak Hırvat futbolcu, bu ayrılığa sıcak bakmıyor. Geldiğinden beri, beklentilerin altında kalan tecrübeli futbolcunun, düzenli olarak oynayamamaktan şikayetçi olduğu belirtildi. 30 yaşındaki yıldız oyuncu, siyah beyazlı forma ile, bu sezon 20 maçta sahaya çıkarken, Hırvat futbolcu, bu karşılaşmalarda, 1 gol ve 5 asistlik performans ortaya koydu. Hiç kimse taraftara kızmasın, teknik direktör Fernando Santos'a güveniyorlar. Ama sabır da, bir yere kadar, iyi oynarsınız, kaybedersiniz. Ancak siyah beyazlı takım, sürekli kaybediyor, iyi oynamıyor, üretemiyor, ürettiğini de atamıyor. Düşündüren burası. Bu nedenle, Başkan Hasan Arat'a diyoruz ki, ortada gözle görülür gerçekler var, Beşiktaş'ta yolları kesişen ve giden tüm teknik adamlar, aylardır, takviye şart diye gırtlak patlattılar, duyan olmadı. Başkanlık makamı, eleştirilerin odak noktasıdır, fatura ya teknik adama çıkar, ya da yönetime. Siyah beyazlı taraftarlar çok mutsuz, kaygılı. Ara transfer dönemi bitmeden, 2 ya da 3 nokta atışı transfer yapılırsa ki, yapılmalı ve böylece, dumanlı hava yerini, güneşli havaya bırakır. Kartal'da, tecrübeli teknik adam Santos'un isteğiyle, kadro dışı kararı kaldırılan, Vincent Aboubakar, Afrika Uluslar Kupası'ndan sakat döndü. Takımla birlikte dün antrenmanlara başlaması planlanan Kamerunlu forvetin sakat olduğu ortaya çıktı. Kulüpten yapılan resmi açıklamada, milli takım kampında sakatlanan Aboubakar'ın, uyluk arka adalesinde, ikinci derece yırtık olduğu belirtilerek, Kamerun'un Afrika Kupası hazırlık süreci kapsamında, 12 Ocak'ta gerçekleştirdiği antrenmanda, uyluk arka adalesinden geçirdiği yaralanma sonrası tedavisine başlandığı tarafımıza bildirilen Vincent Aboubakar, 27 Ocak'taki müsabakasında, sonradan oyuna girerek 13 dakika süre almıştır. Ancak oyuncumuzun ülkemize dönmesinin ardından gerçekleştirilen kontrollerinde, yaralanmasının bildirilen seviyenin üzerinde olduğu değerlendirilmiş ve oyuncumuzun tedavi sürecinin sağlık ekibimizce devamına karar verilmiştir, denildi.